Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere deneme bonusu veren sitelerin linklerini vereceğim. Linkler yorumlar kısmındadır. Videoyu aşağı kaydırarak bulabilirsiniz. Videoların devamlılığı için videoyu beğenip, kanala abone olmayı ve varsa fikirleriniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu sitemiz sizlere 250 TL deneme bonusu veriyor. Bakiyenizi 2500 TL yapıp 500 TL çekim yapabilirsiniz. Diğer sitemizle devam edelim. Bu sitemiz sizlere 100 TL deneme bonusu veriyor. Bakiyenizi 250 TL yapıp 250 TL çekim yapabilirsiniz. Sitelerimiz bu kadardı. Yorumlar kısmında linklerini bulabilirsiniz. Görüşmek üzere, hepinize bol şanslar.